Ardı ardına gelen zamlar sonrası benzinle L P G arasında on yedi liralık bir fark oluştu. Hal böyle olunca sürücüler daha tasarruflu olsun diye araçlarına L P G taktırıyor.
Son zamanlarda benzine gelen zamlarla birlikte vatandaşlar araçlarını daha ekonomik buldukları L P G'ye dönüştürmeye başladı. Hal böyle olunca L P G dönüşüm merkezlerinde de yoğunluk oluştu.
L P G fiyatı on lira dokuz kuruş, benzin ise yirmi yedi lira seviyesinde. Aradaki fark L P G dönüşüm merkezlerinin işine yaradı. Mart ayından beri ciddi bir yoğunluk yaşandığını belirten Abdullah Yüksel, dünya genelinde malzeme tedariği konusunda sıkıntı yaşandığına dikkat çekti.
Otogaz dönüşümüne yönelmeler başladı. Şu an cevap vermekte zorlanıyoruz sektör olarak. Üçüncü aydan beri bu yoğunluk artarak devam ediyor. Şu an tedarik problemleri de yaşıyoruz e, malzeme tedarik noktasında. Çünkü e, gelen zamlar aşırı derecede olunca e, çok yoğun bir ilgi oluştu. Şu an fabrikalar da cevap vermekte zorlanıyor ilgiye. Giriş çıkış yapıyor, yedi sekiz montaj yapıyoruz günlük. Fiyatlar şu anda e, beş buçuk altı bin lira civarında başlıyor. on dört on beş civarına kadar çıkıyor. Araçtan araca, motordan motora değişimler gösteriyor. Tasarruf oranı var. Her dönüşüm yaptığımız araçta yüzde altmışa yakın bir tasarruf alıyor.
Vatandaşlara tavsiyelerde bulunan Emrah Mehteroğlu da L P G'nin araçlara herhangi bir zararının olmadığını kaydetti.
Pandemiyle beraber yavaşlaşan, yavaşlanan işler pandemi sonrası e, benzinin de fiyatının artmasıyla beraber yükselişe geçti. E, araçlarımız benzine oranla daha önceden yüzde kırk tasarruf sağlamasına rağmen e, şu an yaklaşık yüzde elli elli beş arası altmışa yakın hatta tasarruf sağlıyor. Araçlara montaj yaptırdıkları yerlerin T S E belgelerine bakmaları, çalıştırdıkları personelin eğitim alıp almadıklarının belgelerine bakmalarını istiyoruz.
Araçlarına L P G taktıran sürücülerse akaryakıt fiyatlarından yakınarak L P G taktırmanın en doğru karar olduğunu söylüyor.
Sürekli artışı bizi ister istemez ekonomiye zorluyor. L P G'de çok avantajlı. Ben altı bin lira gibi rakam ödeyeceğim.
Size göre uygun.
Uygun. Zaten bir senede yakıttan çok gezdiğim için amorti ediyor.
La binemiyoruz arabaya, bir yere gidemiyoruz, gezmeye gidemiyoruz, misafirliğe gidemiyoruz. Zaruri durumlarda kullanıyoruz, çok yüksek.
Peki tüp taktırdıktan sonra daha mı rahat gezmeyi planlıyorsunuz?
Evet. <laughs> Biraz daha rahat olacağız inşallah.